Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve bugün de Aslan Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Bu arada fincanımız tutmamış. Hadi bakalım. Ama daha yeni kapa- kapamıştım. Belki de ondan tutmamıştır. Evet, sıkıntılarımızdan sıyrılacağız. Artık güzel bir sürece giriyoruz. Bak, sıkıntılarımızdan sıyrılıyoruz. Temiz bir aydınlık var. Böyle kocaman bir çanta çıkmış, tamam mı? Şöyle bir el çantası gibi. Ve o kadar dolgun, o kadar şişkin ki. Şimdi ne olabilir? Maddi açılardan rahatlamalar olabilir. Bir yerlerden gelecek olan çok böyle güzel paralar olabilir. Paralarla çantayı doldurmuşsun. Ve üzerinde göz var. Göze nazara dikkat et. Şimdi, şimdi bugünlerde, hemen bu önümüzdeki günlerde sıkıntılarından çok güzel bir şekilde artık kurtuluyorsun. Şimdi böyle arkadaşlıklar, dostluklar, ne bileyim sosyal çevren, bunlar senin için önemli olacak gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi önümüzdeki günlerde bakar mısın? Bak şuradasın. Çok güzel böyle bir ışıl ışıl bir elbise giymişsin. Bak görüyor musun? Böyle, böyle saçaklı falan gibi yani. Hani şöyle saçaklı saçak saçak elbiseler olunca onun gibi bak bir güzel elbise giymişsin. Sanki böyle altın gibi parlıyorsun, tamam mı? Çok parladığın, çok ışıldadığın, gerçekten çok başarılı olduğun, kalabalıkların içinde böyle sivrildiğin, görüyor musun? Bak kalabalıkların içinde en parlak yıldız gibisin. Kalabalıkların içinde sivrildiğin çok güzel bir sürece giriyorsun. Hani böyle ne iş yapıyorsan, belki benim gibi bir işim var ve gerçekten artık böyle bu işi yapanların arasında sivrileceğin, kendini çok güzel göstereceğin bir sürecin içerisindesin. Yani herkesten bir farklısın, herkesten daha bir parlaksın. Evet, gerçekten adından söz ettireceksin. Çok güzel teklifler alabilirsin. Hemen burada bir köprü çıkmış. Bak aydınlıkla aydınlığı birbirine <laughs> bağlayan bir köprü çıkmış. Çok güzel yolların var. Burada bir zürafa çıkmış. Demek ki çok güzel yükselmeler yaşayacaksın ve yolun açılmış gibi görünüyor. Çok güzel bir yol açılmış önünde. Şimdi burada büyükçe bir kartal var bir yolun ucunda. Ve o kartalın ayaklarında dikkat ettiğinse bir balık ağı. Yani bütün kısmetleri, bütün maddiyatı, kısmeti, bolluğu, bereketi topluyor gibi görünüyor. Burada hemen <clears throat> aydınlık bir kapı. <clears throat> Kusura bakmayın, hastayım hala. Burada aydınlık bir kapı, peş peşe müjdeli haberler, güzel temiz bir yol. Güzel çıkmış ya, çok güzel. Böyle bir sanki şurada birisi var. Ee, ve tam üzerinde büyükçe bir ay çıkmış. İşte bak parladığı, ışıldadığı güzel bir sürece giriyor. Çok güzel teklifler alabilirsin. Bir kere çok hayal ettiğin, gerçekleşmesini istediğin bir şey varsa bunun önümüzdeki günlerde gerçekleştiğini fark edeceksin. Gerçekleştiğine şahit olacaksın.
Birbirlerine sarılmış birileri var. Bir şeylere sevinmişler. Elinde büyük bir kaplumbağa çıkmış. Demek ki ev konuları, bak orada büyük bir ördeğin üzerindesin ve üzerinde de ev çıkmış. Ev hayalin varsa belki de bunu gerçekleştireceksin gibi görünüyor. Burada görüyor musun? Bak karnı kocaman birisi var. Ya gerçekten bebek sahibi olacaksın ya da böyle yeni başlangıçlar yapacaksın. Bak şuradasın, şuradasın. Kocaman bir böyle şey gibi, böyle bir aslan balıklarını bilir misiniz? Hani böyle tropik bir balık. Kocaman bir aslan balığı, kuyruğu falan böyle tutmuşsun. Yukarı kadar kaldırmışsın. Yani demek ki <clears throat> işte çok güçleneceksin. Çok güzel bir zamana giriyorsun. Evet tabii etrafta dedikodular yok mu? Evet dedikodular var. Kötü arkadaşlar da var ama bunlar artık senin hayatından gidiyorlar. Gitsinler, hiç üzülme çünkü senin şansın o kadar açık ki. Sen o kadar güzel bir sürece giriyorsun ki çok gerçekten güzel bir sürecin içindesin. Hem maddi hem manevi gerçekten kazanan sen olacaksın. Atın sırtına binmişsin, işte muradına eriyorsun. <clears throat> Eğer böyle hobilerin varsa, ne bileyim yaptığın bir hobin varsa bundan çok güzel para, yani yeteneklerin, yeteneklerini resmen paraya dönüştüreceksin diyor. Yeteneklerinden paralar kazanacaksın. Eğer şimdi bak yalnız şuna dikkat et. Hayatındaki insanla böyle burada bir keçi çıkmış, tamam bak. Kulağı, boynuzları bak gördün mü? Hayatındaki insanla aranda çekişmeler, tartışmalar, kavgalar olabilir. Çünkü gerçekten kavgalara, tartışmalara çok açık olacaksın. Hani böyle <clears throat> üstüne üstüne gelebilir ya da bazıları böyle üstüne üstüne gelebilir. Bunlara da çok açık olacaksın. Dikkat et, kendini böyle bir koruma altına al. Hayatında evet çok güzellikler geliyor. Kavgalardan uzak dur. Sakın böyle kavgaların içerisinde olup da enerjini düşürme. Çünkü çok güzel bir enerjin var. Çok güzel olacak ama kavgayla bunu bozma. Evet hayatına çünkü güzellikler geliyor. Bir kere gücün, enerjin, şimdi bak kendi gücünün zaten farkındasın. Enerjin zaten yükseliyor. Ee, dışarıdan kendine bak şimdi böyle ne denir? Hani hep bazen diyorum ya böyle biraz böyle geri çekil, kendine dışarıdan gözlemle. İşte sen de bunu yap. Kendini dışarıdan bir gözlemle. Nerede hata yapıyor olabilirsin ya da nerede neyi çok iyi yapıyorsun? Bunları gör. Evet bazı kararlar alacaksın. İşte ne bileyim bekarsan gerçekten böyle çok tutkulu büyük bir aşkın içerisine çekilebilirsin. Geçmişten gelen birisi de olabilir bu. Evet geçmişten gelen birisi de olacak. Belki de unutmuş olduğun biri bile gelebilir. Ama böyle para konularında çok güzelleşmeler, alamadığın paralar varsa tazminat, nafaka, prim, işte bunun gibi bunlar geliyor. Artık almaya başlayacaksın. Bundan sonrasında gerçekten hani bugüne kadar çektiğin sıkıntıların artık sonlarındasın. Bundan sonrasında artık çok rahat edeceksin inşallah.
Evet. Bundan sonrasında artık çok rahat olacaksın İnşallah. <clears throat> Kendini var ya çok büyük bir projenin içinde bulabilirsin. Ne olabilir? Yeni bir iş, yeni açılacak olan bir yer, yeni bir kapı. Evet, büyük ve güzel şeylerin içinde bulacaksın kendini. Evet, çok önemli bir hafta. Bu hafta senin için çok önemli ve çok güzel olacak. <clears throat> Bak sıkıntılar, sorunlar, evet para dolu çantalar. İnşallah hadi bakalım her şey çok güzelleşsin. Satamadığın mesela evin vardır, satamıyorsundur. İşte bu satılacaktır. Araba alacaksın ama böyle bir, bir taraftan böyle bir türlü alamıyorsun, bir şeyler çıkıyor falan. İşte bunu alacaksın. Güzel süreçlerin içerisindesin inşallah. Aralıktan sonra daha da güzelleşecek, hiç merak etme. Sıkıntılarımız var ama gidecek, hiç sorun değil. Etrafımız temiz, aydınlık. Buradan kocaman bir güneş doğuyor hanemize doğru. Hanemizin üzerinde kalabalıklar var. Şimdi böyle bir <clears throat> dışarıda kendin evinle, hanenle, yuvanla ilgili değil. Ama dışarıda bak sana sıkıntı olabilecek bir tek şu var. Şöyle bir cenaze töreni gibi bir törene katılacaksın. Bak görüyor musun? Bir iki taraftan kalabalıklar geliyor. Seninle alakalı değil ama belki evliysen eşinle alakalı olabilir. Ne bileyim eşinin hani böyle bir akrabası olabilir. Yaşlı bir insan belki hastadır. Onun gibi bir, bir şey olabilir. Sen de buraya katılmak zorunda kalabilirsin. Ee, burada bir kadeh çıkmış. Çok büyük ve güzel kutlamalar yapacaksın. Biraz laflar, sözler var. Dedikodu yoğunluğu çıkmış. Burada bak görüyor musun? Böyle minik bir e, minik bir köpeği kaldırmışsın, seviyorsun gibi. Hep kalabalık ortamlar. Kalabalıkların içerisinde inşallah daha güçlü olacaksın, daha güzel ilerleyeceksin gibi bir durum çıkmış. Burada büyük bir taht çıkmış. Bak o tahtın yani böyle ne iş yapıyorsan onda gerçekten en üstteki kişi sen olacaksın. Aa, ciğerlerine dikkat et. Akciğerler. Üst solunum yolu enfeksiyonu olabilirsin, dikkat et. Tertemiz bir kapı açılıyor önünde. Yüzün gülecek artık bundan sonra. O tahta oturacaksın. Taht senin yani. Hangi işi yapıyorsan o işin en tepesindeki kişi sen olacaksın gibi görünüyor sevgili aslan. Değil mi? Her zaman her şeyin en güzelini hak eder aslanlar ve alırlar da. Eninde sonunda alırlar da. Evet, çok mücadeleler etmişsin. Özellikle de iş, para konuları ile ilgili. Ama şu anda mücadelelerinin mücadele verdin. Şu anda onun ekmeğini yiyeceksin. Güçlenme dönemindesin. Aklın biraz karışmış. Ama aklını karıştıran konularla ilgili çözüm yolları geliyor. Patronlar varsa patronlarla ilgili kaotik süreçlerden geçiyor olabilirsin. Aşk konusunda hayatındaki insanla sonunda dengeye geleceksin. Biraz sabret.
Yalnız ama sabredemem dersen orada bir bitiş olacak gibi görünüyor. <clears throat> Tartışmalar çıkabilir. Tartışmalara dikkat et. on beşi, hani on ikisi, on üçü falan gibi tartışmalara çok dikkat et. Kendini çok duygusal hissediyor olabilirsin ama sistem tarafından korunuyorsun. Unutma. Ee, dikkat etmen gereken konular var. Buralara odaklan. Herkese hemen güvenme. Herkese hemen her şeyini açma. Bir yenilenme dönemindesin. Yeni başlangıçlar yapacaksın ve gerçekten o tahta oturmuşsun. Kendini daha güvende hissedeceksin. Çok güzel destekler geliyor etrafındaki insanlardan. Maneviyatın inanılmaz derecede yükselmiş gibi görünüyor. Şimdi sezgilerin, rüyaların çok güçlü olacak. Evet, hırslanmışsın ve bazı konularla ilgili ya hep ya hiç diyeceğin süreçlerin içerisindesin. Bak, kuşkulandığın, şüphelendiğin insanlar varsa, bunlar seni zorluyorlarsa bunlarla ilgili işte ya hep ya hiç diyebilirsin. Bazılarını hayatından göndereceksin demek ki. Daha şanslı bir sürece giriyorsun. Planlı ol, planlı ilerle. Hayallerini gerçekleştireceksin. Hayallerinin peşinden gitmeye başlıyorsun. Duygusal olarak biraz yorulmuş olabilirsin. Hatta biraz böyle sosyal çevrende gizli düşmanların falan var ama onlar gidecekler. Artık onlardan özgürleşeceksin. Artık fedakarlık da yapmak istemiyorsun onlarla ilgili. Hane içerisinde biraz huzursuzluklar varsa bile varsa bile ne oluyor? Hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ve sen bir büyüme sürecinin içerisine girmişsin. Burada diyor ki sana e, hayatına bir düzen, güzel bir düzen getireceksin. Evet, hayatına bir düzen getir, getireceksin ve burada e, daha güzel süreçlerin içerisine girmişsin diyor. Hani büyüme dönemindesin, yenileme dön yenilenme dönemindesin. Tam böyle istediğin gibi bir düzen getiriyorsun hayatına. İnşallah senin için e, en güzelleri olmaya başlıyor. Merak etme, artık o çektiğin sıkıntıların falan, işte o parasız zamanların, o işsiz olduğun zamanların, mutsuz olduğun zamanların artık en sonundasın. Yani şu aralıktan sonra inşallah her şey çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Canlarım, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bugünlük de benden bu kadar. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı <laughs> abone unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.